Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugünkü durağımız Bakırköy'de bulunan L'Beirut restorandayız. Yanımızda işletme müdürümüz Ziyad Bey bulunuyor. Ziyad Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz teşekkür. Siz nasıl?
Teşekkür ederiz efendim. Bizler deyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz Ziyad Bey?
Ben Ziyad Zabi, Lübnanlıyım. 28 yaşındayım. Ben burası mesul müdürüm.
Mesul müdür olarak burada aktif şekilde görev yapıyorsunuz. Teşekkür ederim efendim. Bir de L'Beirut restoranı tanıyabilir miyiz acaba?
Buradan L'Beirut Restaurant bizim boss Adil El Hatip sahibi. Buradan bir 3 yıl önce geldi burası. Türkiye'de ve burası Bakırköy'de hiçbir Arap ya da Lübnan restoranı yoktur. Bunun yüzden o hem Lübnanlı yemek, Lübnan yemek çok
Hem Lübnan kültürünü tanıtmak istiyorsunuz hem de burada bir işletme sahibi olmak istiyorsunuz.
Evet, bunu buradan açtı bu L'Beirut Restaurant. Hem Türkler bakıyorlar.
Türk mutfağı da var zaten değil mi burada?
Hayır, buradan Lübnan mutfak ama Türk müşteri biliyorlar ne var bizim.
Ya pardon, Türk müşteri diyecektim zaten. Türk müşterimiz de oldukça fazla zaten sayısı. Peki efendim, verilen hizmetlerimizden biraz bahsedebilir miyiz? Yani yemek ama ne veriyoruz? Lübnan mutfağını bize biraz tanıtabilir misiniz?
Tabii ki bizim mutfak en meşhur tabii ki biliyorsunuz mezeler. Meze başlıyorsunuz hummus, mütebbel patlıcan nohutlu hummus, fettuş salatası, tebbule salatası, yani Lübnan karışık ızgara, baharatlı bir pilav, kuzu et yanında, Lübnan yaprak sarma. Bizim menü çok büyük aslında. En çok baharat vardır.
Baharat çok kullanılıyor. Bildiğim kadarıyla özellikle sumak. Sumak da çok kullanılıyor.
Sumak, evet, sumak bizim, hatta biz Lübnan'da alıyoruz sumak.
Sumak oradan geliyor, buradan almıyorsun.
Oradan geliyor, evet, oradan geliyor. Birkaç yani baharat buradan çünkü çok önemli ve hem tadın aynı tadın vermek istiyoruz. Bunun yüzden hem oradan alıyoruz. Bunu baharatlı sumak ya da zater mesela. Bunlar hem hepsini Lübnan'dan alıyoruz.
Tamamı Lübnan'ın has mutfağından geliyor.
Aynen öyle.
Gayet güzel. Peki efendim, hizmet verdiğimiz bölge sadece Bakırköy'le mi sınırlı yoksa tüm ilçelerimize hizmet verebilir miyiz İstanbul içine?
Evet, şu an biz İstanbul için biz Yemek Sepeti, Getir ve Trendyol, Bakırköy ve Küçükçekmece tarafında civarında. Bunu biz paket servis yapıyoruz.
Anlaşmalı kurumsal yemek firmaları paket servisimiz var anladığım kadarıyla.
Aynen vardır.
Peki efendim, kaç personel aktif şekilde görev yapıyoruz?
Yani bizde 40 personel vardır. 40-50 civarında. Bizim ama personel hem Türkler hem mutfaktan yani onun çok yani bunlar Lübnan'dan alıyoruz. Çünkü tadın aynı tadın Aynen öyle, evet.
Has yeri Lübnan diyorsunuz. Peki efendim, çalışma saatlerimiz nedir?
Bizim çalışma saatleri başlıyor saat 10'da. 12'ye kadar insan sipariş. Saat 10, 2'ye kadar bizim kahvaltı veriyoruz. Hem bizim kahvaltı Lübnan bir kahvaltı ve Türk bir kahvaltı. Beraber yani bunu.
Karıştırdınız yani, ortaya bir harmanladınız.
Evet, öyle.
Güzel. Peki efendim, anlaşmalı online sipariş yerimiz sadece Yemek Sepeti mi yoksa diğer Trendyol falan bunlar var mı?
Hayır, vardır. Yemek Sepeti hem Getir hem Trendyol. Bunlar hepsini
Bunların üçünde de aktif şekilde çalışıyorsunuz. Gayet güzel. Peki efendim, menülerimizden biraz bahsedebilir miyiz? Şimdi Lübnan mutfağımız var. Gerçi de önümüzde de var bayağı bir ama sizden biraz tanıtmanızı isteyeceğim. Buradan gösterir misiniz bize rica etsem?
Peki. Şu an buradan başlıyoruz. Tabbule salatası. Bunu en meşhur salatası Lübnan'da. Hem çok maydanoz, küçük bir maydanoz ve burgul. Şurası mesela hummus. Hem en meşhur, evet, hummus, nohut. Bunu zeytinyağı koyacağız yanında. Buradan Lübnan yaprak sarma. Buradan Lübnan mantı. Lübnan mantı bu şey var, yoğurt ve et ve soğan, soğanlı et.
Ha, iç mezesi biraz daha zengin diyorsun.
Evet, evet. Şöyle fettuş hem.
Şu.
Şurası, evet, fettuş.
Evet sevgili izleyiciler, Fetüşen buymuş.
Aynen. Şurası
Yanında patates,
baharatlı patates öyle. Şuradan falafel. Tabii ki biliyorsunuz en Aynen falafel şöyle.
Falafel.
Muhammara, tavuk ciğer. Buradan bizim çiğ köfte. Şu an bizim çiğ köfte bu isim frake. Bu %70 burgul var içinde ve %30 et var.
Dana eti mi kuzu eti mi?
Hayır, dana eti bu.
Dana eti.
Dana eti, evet. Buradan bizim karışık ızgara. Şöyle buradan muajenat bunu.
Burada hamur işi var galiba.
Evet, şurası sigara börek. Buradan hem sembusek isim, et sembusek ve ıspanak sembusek hem. Şöyle mutebbel patlıcan hem vardı burası.
Hı hı.
Bizim taze ekmek tabii.
Taze tandır ekmeği herhalde, değil mi?
Aynen, bizim fırında yapıyoruz. Buradan bizim karışık ızgara.
Karışık ızgaramız var burada.
Şu an mesela bizim kebap. Bizim kebap buradan
Biraz daha farklı.
bize farklı. Biz ne koyuyoruz içinde mesela?
Hı hı.
Bunu koyacağız içinde soğan ve maydanoz ve et. Normalde mesela Türk kebap sadece et sade. Biz maydanoz koyacağız ve soğan beraber hepsini yapıyoruz. Ve baharat.
Şey gibi biraz. Bizim köfteye benziyor biraz.
<laughs> Evet.
Köfte de biraz böyle.
Aynen. Hem bizde var. Bunu mesela bu tavuk kebap. Tavuk kebap içinde hem var fıstık. Fıstık var içinde.
Çam fıstığı mı?
Aynen. Bu Gaziantep fıstık ama.
<laughs>
<laughs> Evet. Hem buradan tavuk kanat yani kuzu et, lokum şiş. Ama hepsini Lübnan gibi ve Lübnan baharatlı ve Lübnan şekilde yapıyoruz bunları.
Yani hepsi Lübnan'ın mutfağından koptu, Türkiye'ye geldi diyelim.
Şöyle buradan hem bunu sarımsak sos yanında.
Ha, sarımsak sosu.
Evet, sarımsak sos yanında. Buradan hem acılı sos ve domatesli ve yağ sos. Bunu hem yanında karışık ızgara yanında koyuyoruz.
İyi, buyurun.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum efendim. Peki Ziyad Bey, misyonla alakalı ne düşünüyorsunuz? Bu sektöre dair, geleceğe dair mesela bir ikinci şube açmak ister misiniz Türkiye'de ya da İstanbul'da ya da farklı bir ülkede? Ne düşünüyorsunuz bu sektörle alakalı?
Şu an biz tabii ki düşüyoruz daha bir uzak yerde buradan İstanbul'dan yani uzak hem mesela yani müşteriler biz tekrar onlar biliyorlar bizim menüne, bizim Lübnan yemek nasıl, bizim tadın nasıl. Bunu hem herkes tabii ki belki Bursa, belki başka bir şehirler hem oradan açıyoruz İnşallah.
Evet. İnşallah önümüzdeki süreçlerde açacağız diyorsunuz yani.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Son olarak da efendim, neden L'Beirut Restaurant tercih edilmeli? Yani Lübnan kültürü olarak neden sizi tercih etsinler?
Yani biz şu anda bizim heyecan, bunu en önemli bizde. Bizim yemek kalite, bizim taze yemek, bunu bence en önemli bir şey. Çünkü yemek yani bunu kötü bir yemek olmuyor. Taze en önemli. Bizim yer hem bizim servis, bizim heyecan söyledim.
O zaman şöyle diyelim, kalite ve güvenin adresi L'Beirut Restaurant.
Aynen, aynen.
Teşekkür ediyorum. Efendim çok teşekkür ederim bu nazik davetinizden ötürü, ayrıca bu hoş sohbetinizden ötürü.
Ben hem teşekkür ederim size.
Görüşmek üzere efendim, hoşça kalın.
Güzel.
Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Kalite ve güvenin adresi L'Beirut Restoran'dan herkese hoşça kalın. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere efendim.